Sabahları uyandığınızda tuvalete gitmek için acele ediyor musunuz? Geceleri birkaç kez kalkıp uykunuz bölünüyor mu? Ya da o bildiğimiz tanıdık idrar akışının yavaşlaması, kesik kesik gelmesi gibi durumlar canınızı sıkıyor mu? Eğer bu sorulara evet diyorsanız yalnız değilsiniz. Erkeklerin yaş ilerledikçe karşılaştığı en yaygın sorunlardan biri prostat büyümesi. Birçok kişi bunu yaşın getirdiği doğal bir durum sanır, kader zanneder. Oysa size bir prostat doktoru olarak şunu açıkça söylemeliyim ki prostatınızın büyümesinde farkında bile olmadığınız çok yaygın bir alışkanlığın etkisi var. Belki de her gün yaptığınız, masum sandığınız o küçük bir şey aslında yıllar içinde prostatınızı sessizce büyütüyor olabilir. Bu videoda prostat sağlığınızı derinden etkileyen bu tek alışkanlığı ve aynı zamanda genel sağlığınızı destekleyecek, enerjinizi arttıracak, uykunuzu güzelleştirecek ve hatta hafızanızı güçlendirecek pek çok değerli ipucunu ele alacağız.
Sakın kaçırmayın. Videonun sonuna kadar izleyin. Çünkü sonunda sizi gerçekten şaşırtacak bir bilgi bekliyor olacak.
Peki prostatınızı sessizce büyüten ve size o rahatsız edici semptomları yaşatan bu alışkanlık ne mi? İnanın bana, cevabı duyduğunuzda şaşıracaksınız. İşte o alışkanlık aşırı derecede işlenmiş gıda, rafine şeker ve sağlıksız yağ tüketimi. Günümüz modern dünyasında ne yazık ki etrafımız bu tür yiyeceklerle çevrili. Market rafları paketli ürünlerle dolu, televizyonlarda sürekli hazır yiyecek reklamları dönüyor. Birçoğumuz farkında bile olmadan sadece pratik olduğu için ya da damak tadımıza hitap ettiği için bu gıdaları soframızdan eksik etmiyoruz. Ama gelin görün ki bu pratik ve lezzetli sandığımız şeyler vücudumuzda, özellikle de prostat bezimizde büyük bir yıkıma yol açabiliyor. Şimdi gelelim bunun nedenine. İşlenmiş gıdalar, yani marketten aldığımız o hazır çorbalar, cipsler, bisküviler, gazlı içecekler, fast food ürünleri ve hatta bazı kahvaltılık gevrekler. Bunların hepsi vücudumuzda iltihaplanmayı tetikleyen maddelerle dolu. Kronik iltihaplanma ise prostat bezinin büyümesinin, yani BPH'nin, benign prostat hiperplazisi en büyük nedenlerinden biri. Düşünün, vücudunuz sürekli bir savaş halinde. Sürekli içeride bir yangın var ve bu yangın en çok da prostat gibi hassas organları etkiliyor.
Bu yiyeceklerin içindeki yüksek miktardaki trans yağlar, doymuş yağlar ve işlenmiş şekerler vücudumuzdaki iyi kolesterolü düşürürken kötü kolesterolü ve trigliserit seviyelerini artırıyor. Bu da sadece kalp sağlığımızı değil, aynı zamanda hormon dengemizi de alt üst ediyor. Prostatın büyümesinde rol oynayan en önemli faktörlerden biri de hormon dengesizlikleridir. Özellikle insülin direnci ve östrojen, testosteron dengesizliği prostat hücrelerinin kontrolsüz büyümesine zemin hazırlıyor. Şeker demişken, hazır tatlılar, pastalar, gazlı içecekler ve hatta meyve suları bile sandığınızdan çok daha fazla şeker içeriyor. Bu aşırı şeker yükü pankreasımızı yoruyor ve insülin direncine yol açıyor. İnsülin direncine sahip olmak, prostat hücrelerinin büyümesi için adeta bir davetiye çıkarmak gibidir. Ayrıca bu tür yiyeceklerin çoğunda lif yok denecek kadar azdır. Lif eksikliği ise sindirim sistemimizi yavaşlatır. Bağırsak sağlığımızı bozar. Bağırsak sağlığı ile prostat sağlığı arasında da sandığınızdan çok daha güçlü bir bağlantı var. Sağlıksız bir bağırsak vücutta toksin birikimine yol açar ve bu toksinler de iltihaplanmayı arttırarak prostatı olumsuz etkiler. Peki ne yapmalıyız? Bu alışkanlıktan nasıl kurtuluruz? Öncelikle yavaş yavaş başlamak çok önemli. Bir anda tüm alışkanlıklarınızı değiştirmeye çalışmak yerine küçük adımlarla başlayın. Örneğin, her gün içtiğiniz gazlı içeceği bir bardak suyla değiştirin. Cips yerine bir avuç kuru yemiş veya bir meyve tüketin. Sabah kahvaltısında hazır gevrekler yerine yulaf ezmesi veya tam tahıllı ekmek tercih edin. Öğünlerinizde konserve veya dondurulmuş hazır yemekler yerine taze, ev yapımı yemeklere ağırlık verin. Sofranızdan patates kızartmasını, salam, sosis gibi işlenmiş et ürünlerini yavaş yavaş çıkarın. Zeytinyağı gibi sağlıklı yağları tercih edin. Hazır yoğurtlar yerine ev yapımı yoğurt veya kefir tüketin. Türk mutfağı aslında sağlıklı beslenme için harika bir temel sunuyor. Baklagiller, sebzeler, zeytinyağlılar. Bu zengin mutfağımızın değerini bilmeliyiz. Unutmayın, bu bir anda olacak bir şey değil. Yılların getirdiği alışkanlıkları değiştirmek zaman alır. Önemli olan niyet etmek ve adım atmak. Her küçük adım, prostat sağlığınız ve genel sağlığınız için attığınız büyük bir adım olacak. Bu değişiklikler sadece prostatınız için değil, kalp sağlığınız, şeker dengeniz, hatta enerjiniz ve uykunuz üzerinde bile olumlu etkiler yaratacak.
İşlenmiş gıdalardan uzak durmak, vücudunuzu içeriden temizlemek ve ona gerçek besinlerle güç vermek demektir. Vücudunuz size minnettar kalacak. Didi konuştuk ama sağlıklı bir prostat ve genel sağlığınız için atabileceğiniz başka çok değerli adımlar da var. Gelin bir sonraki önemli noktaya geçelim ve prostat dostu diğer alışkanlıkları inceleyelim. İşlenmiş gıdalar ve şekerin prostat sağlığı üzerindeki olumsuz etkilerini detaylıca konuştuk. Şimdi ise prostat sağlığınızı destekleyecek ve genel yaşam kalitenizi artıracak diğer altın değerindeki alışkanlıklara göz atalım. Unutmayın, sağlıklı bir yaşam bir bütündür ve her küçük alışkanlık bir diğerini tamamlar. İkinci önemli nokta yeterli su tüketimi. Bu kulağa çok basit geliyor olabilir, değil mi? Ama inanın, yeterli su içmek özellikle yaş ilerledikçe göz ardı edilen bir durum. Birçok büyüğümüz tuvalete sık gitmekten çekindiği için ya da sadece susuzluk hissini eskisi kadar yoğun yaşamadığı için yeterince su içmiyor. Oysa böbreklerinizin, idrar yollarınızın ve elbette prostatınızın düzgün çalışması için suya ihtiyacı var. Yeterli su içmek idrarınızı seyreltir ve mesanenizdeki tahrişi azaltır. Ayrıca idrar yolu enfeksiyonlarını önlemeye yardımcı olur ki bu da prostatı doğrudan etkileyebilir. Günde ortalama 8-10 bardak su içmeyi hedefleyin. Bu miktar mevsimsel koşullara ve fiziksel aktivitenize göre değişebilir. Sadece su değil, şekersiz bitki çayları veya açık çay da sıvı alımınıza katkıda bulunur. Unutmayın, su, vücudunuzun temizlik işlerini yapan en önemli yardımcıdır. Susuz kalmak, vücudunuzun içindeki atık maddelerin birikmesine ve iltihaplanmanın artmasına yol açabilir. Her sabah uyandığınızda bir bardak ılık su içmekle güne başlamak harika bir alışkanlıktır. Gün içinde de küçük yudumlarla sürekli su içmeyi kendinize hatırlatın. Üçüncü alışkanlık: düzenli fiziksel aktivite. Bu ağır sporlar yapmak anlamına gelmiyor. Hayır, kesinlikle değil. Sadece düzenli hareket etmekten bahsediyorum. Yürüyüşler, hafif esneme hareketleri, hatta bahçe işleri bile olabilir. Haftada en az 150 dakika orta yoğunlukta egzersiz yapmak, yani günde yarım saat kadar tempolu yürüyüş yapmak, prostat sağlığı için harikalar yaratabilir. Fiziksel aktivite kan dolaşımını hızlandırır, kilo kontrolüne yardımcı olur ki obezite prostat büyümesi riskini artırır, iltihaplanmayı azaltır ve hatta stres seviyenizi düşürür. Egzersiz aynı zamanda vücudunuzdaki insülin hassasiyetini artırır. Bu da ilk bölümde bahsettiğimiz insülin direncinin önüne geçmeye yardımcı olur.
Hava güzelse dışarıda yürüyüş yapın, temiz hava alın. Ev içinde merdiven inip çıkın, hafif egzersiz bantlarıyla çalışın. Önemli olan vücudunuzu hareket ettirmek. Haftada birkaç kez komşularınızla birlikte yürüyüşe çıkmak hem bedeninize hem ruhunuza iyi gelecektir. Dördüncü nokta. Prostat dostu besinlere ağırlık vermek. İlk bölümde işlenmiş gıdalardan uzak durmayı konuşmuştuk. Şimdi de neleri soframıza daha çok koymalıyız? Bunlara bakalım. Domates. Özellikle likopen açısından zengin olduğu için prostat sağlığı için çok faydalıdır. Pişmiş domates ve domates salçası daha fazla likopen içerir. Brokoli, karnabahar gibi turpgiller familyasından sebzeler, içerdikleri sülforafan gibi bileşiklerle kansere karşı koruyucu etki gösterebilir ve prostat sağlığını destekler. Omega 3 yağ asitleri açısından zengin balıklar, somon, sardalya, hamsi gibi iltihaplanmayı azaltmaya yardımcı olur. Haftada en az 2 kez balık tüketmeyi deneyin. Zeytinyağı gibi sağlıklı yağlar da sofranızın vazgeçilmezi olmalı. Kabak çekirdeği, ay çekirdeği gibi çinko açısından zengin kuru yemişler de prostat sağlığı için önemlidir. Özellikle kabak çekirdeği, BPH semptomlarını hafifletmeye yardımcı olduğuna dair çalışmalar bulunmaktadır. Yeşil yapraklı sebzeler, baklagiller, tam tahıllar da antioksidan ve lif açısından zengin oldukları için beslenmenizin önemli bir parçası olmalı. Yani özetle Akdeniz tipi beslenmeye yakın bir düzen prostatınız için en iyi beslenme şeklidir. Bu alışkanlıklar sadece prostatınızı değil, aynı zamanda genel olarak daha enerjik olmanızı, daha iyi uyumanızı ve hatta zihinsel keskinliğinizi korumanızı sağlayacaktır. Unutmayın, her küçük adım daha sağlıklı bir geleceğe atılmış büyük bir adımdır. Değerli izleyicilerim, bu uzun ve faydalı sohbetimizde prostat sağlığınız ve genel iyi oluş haliniz için atabileceğiniz çok önemli adımları konuştuk. Hayatımızdaki o sinsi düşmanı, yani aşırı işlenmiş gıda, rafine şeker ve sağlıksız yağ tüketiminin prostatımıza nasıl zarar verdiğini anlattık. Bununla birlikte vücudumuzun her hücresi için hayati önem taşıyan yeterli su tüketiminin, kan dolaşımımızı hızlandıran ve iltihabı azaltan düzenli fiziksel aktivitenin ve soframıza koyduğumuz domates, brokoli, balık gibi prostat dostu besinlerin gücünü de detaylarıyla inceledik. Gördüğünüz gibi bu küçük değişiklikler aslında hayatınızda devrim yaratabilecek kadar büyük etkiler yaratabilir. Ama size videonun başında sürpriz bir bilgi beklediğini söylemiştim, değil mi?
İşte o an geldi. Birçok büyüğümüzün ne yazık ki göz ardı ettiği, belki de bana bir şey olmaz diye düşündüğü, ancak prostat sağlığını derinden etkileyen ve hatta prostat büyümesinin ilerlemesini hızlandırabilecek çok önemli bir faktör daha var. Kronik stres ve yetersiz, kalitesiz uyku. Evet, yanlış duymadınız. Belki de yıllardır taşıdığınız o endişeler, o sıkıntılar, yeterince dinlenememeniz, sadece ruh halinizi değil, bedensel sağlığınızı da derinden etkiliyor. Sürekli gece boyunca derin ve kaliteli bir uyku çekemediğinizde vücudunuz ertesi güne yorgun ve yenilenememiş başlar. Bu da hem fiziksel hem zihinsel sağlığınızı olumsuz etkiler. Geceleri sık tuvalete kalkmak da zaten uyku kalitesini bozan bir döngü yaratır, değil mi? İşte bu yüzden stresi yönetmeyi öğrenmek ve kaliteli uykuya öncelik vermek, prostat sağlığınız için en az doğru beslenme ve egzersiz kadar kritik bir rol oynuyor. Peki, stresi nasıl yöneteceğiz? Uykumuzu nasıl iyileştireceğiz? Basit ama etkili yollar var. Sevdiğiniz bir arkadaşınızla veya ailenizle sohbet etmek, onlarla dertleşmek, içinizi dökmek bile ruhunuza iyi gelir. Hafif bir kitap okumak, sakinleştirici müzikler dinlemek, evde ufak tefek hobilerle uğraşmak, belki el işleri yapmak, namaz kılmak ya da sadece gözlerinizi kapatıp derin nefes alıp vermek. Bunların hepsi stresi azaltmaya yardımcı olur.
Günde sadece 10-15 dakikanızı ayıracağınız bir meditasyon veya basit bir nefes egzersizi bile zihninizi sakinleştirmeye yeter.
Akşam yemeğini erken yemek, yatmadan birkaç saat önce elektronik cihazlardan uzak durmak, yatak odanızı karanlık ve serin tutmak da uyku kalitenizi artıracaktır. Sıcak bir duş almak veya ılık bir bardak süt içmek de rahatlamanıza yardımcı olabilir. Unutmayın, zihniniz rahatladığında bedeniniz de rahatlar. Prostatınız da dahil olmak üzere tüm organlarınız daha iyi çalışır. Değerli büyüklerim, gördüğünüz gibi sağlığımız elimizde. Prostat sağlığı da dahil olmak üzere tüm vücudumuz birbiriyle bağlantılı. Minik gibi görünen alışkanlıklar uzun vadede sağlığımız üzerinde dağlar kadar fark yaratabiliyor. İşlenmiş gıdalardan uzak durmak, bol su içmek, hareket etmek, doğru besinleri tüketmek ve stresi yönetip yeterince uyumak, bunların hepsi daha uzun, daha enerjik ve daha mutlu bir yaşam sürmeniz için anahtarlarınız. Bu videoyu beğendiyseniz ve içinde kendinize faydalı bir şeyler bulduysanız lütfen beğen butonuna basmayı unutmayın. Yorumlar kısmında sizin prostat sağlığı veya genel sağlığınızla ilgili deneyimlerinizi, belki de uyguladığınız kendi yöntemlerinizi bizlerle paylaşın. Birbirimize ilham verelim, birbirimizden öğrenelim. Ve tabii ki bu tür faydalı bilgileri kaçırmamak için kanalımıza abone olmayı unutmayın. Unutmayın, her yaşta sağlıklı ve mutlu bir yaşam sürmek sizin elinizde. Kendinize iyi bakın. Sağlıkla kalın.